Do you hear the Y D?
Kızma matmazel, herkes müptezel. Burada yok gelen giden, garip bir yoldalar, yol çok güzel. Kızma matmazel, herkes müptezel. Burada yok gelen giden, garip bir yoldalar, yol çok güzel. Cebim boş, üstüm Puma Nike. Nasıl oldu deme, bizim çocuklar hep ayık. Mesele para değil, anla artık ahmak. Nasılsa olur biter deme böyle yaşamak, fuck. Bu defa kaybediyor beni pusula. Bulutların içindeyim, yanı sıra nebula. Ya gözümün içine bak he. Taşa dönüyorum Medusa, Medusa bro. Etiketi kes, bizim karşımızda pes. Yusuf Yusuf ol bra, abim bize denk. Çocuk bile alır sizden ödenek. Gökyüzümüz mavi değil cano, istediğimiz renk. Kızma matmazel, herkes müptezel. Burada yok gelen giden, garip bir yoldalar, yol çok güzel. Kızma matmazel, herkes müptezel. Burada yok gelen giden, garip bir yoldalar, yol çok güzel. Aşkınız yalan, sevgisi geçilmez kutu bir adan. Beni sakın arama ya durana kadar ye. Şeklimiz Puma oğlum, giymiyoruz North Face. Life is life is life is Promise almalıyım S L S. Günün birinde ben her günü piç edemem. on dokuz sene çalış çabala öde bedel. Bir iki milim eder, beni bir salın yeter. Yazık olur dedim ama ama kriminal. Kızma matmazel, herkes müptezel. Burada yok gelen giden, garip bir yoldalar, yol çok güzel. Kızma matmazel, herkes müptezel. Burada yok gelen giden, garip bir yoldalar, yol çok güzel.